Merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Iron Man 3'te Official Games'in 10. bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son bakın şeyle siz söyleyin. Living Laser ama Modok 2.0 ile yüzleşmiştim. Ama herif benden kaçtı. Bugün Crimson Dynamo ile yüzleşeceğim. Hiç olmazsa onu durdurabileyim. Evet. Öylesine hareketler yapıyorum gördüğünüz gibi. Oo. Evet. Uçaklar geliyor. Foton kalkanı da aktif. Evet. Bir sürü roket var, onlardan kurtulmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Evet. Oradan bakın buzluk alana çıktım gördüğünüz gibi. Onu yok edeyim bir. Evet, 170 canım kaldı. <clears throat> Evet, özel ışınlanma ateşini kullanıyorum gördüğünüz gibi. Ve o iki drone'u da öyle yok ettim. Evet. Dynamo! Neredeysen çık! Yüzleş benimle. Kim bilir nerelerde saklanıyorsundur. Evet. Arkadaşlar oyunun sesi gitti. Ani sesi gitti değil, ben bilerek kıstım bunu. Konsantrasyonum dağılıyor diye kıstım da. Bir saniye bekleyin. Evet, geri döndüm. Oyunu kısık sesle böyle oynayacağım arkadaşlar. Ama kötüleri de yok edebiliyorum gördüğünüz gibi. İşte Dynamo. Crimson Dynamo. Şimdi onu geberteceğim. Evet. Onu yok edeyim. Evet, başardım. Onu sonunda yok ettim. Dua edin ölsün. Evet, Crimson Dynamo öldü. Zafer bizim. Kötülerden birini yok etmeyi başardım arkadaşlar. Ve evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde de görüşmek üzere. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca da Balot Kürkü Seviye Gameplays ve Burak Pro Player adlı o iki kanala da abone olursanız sevinirim. Ayrıca da Anaki Skywalker Videos ve Balot Türkü Seviye Gameplays Anaki Skywalker Videos ve Balot Türkü Seviye Gameplays adlı o kanallara da abone olursanız. Videoma like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorum da yapmayı unutmayın. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tam da çarpacağı yerde hoşça kalın dedim ha.